Selamünaleyküm kardeşlerim, merhaba. Arkadaşlar, birisi sizi Kur'an'dan uzak tutmaya çalışıyorsa bilin ki o sizin düşmanınızdır. Birçok din adamı şu an Kur'an'ın anlaşılmasından rahatsız. Kur'an'ı direkt olarak okumanızdan rahatsızlar. Meal okumayın diyorlar. Karşı çıkıyorlar. Mealden bizi uzak tutmaya çalışıyorlar. İşte bu din adamları geçmişte de Allah'ın elçileri geldiklerinde onlara karşı çıkanlara benzer bir kafa yapılarına sahipler. Geçmişte elçileri direkt olarak reddediyorlardı. Şu an elçilerin getirdikleri mesajların anlaşılmasına engel olmaya çalışıyorlar. Kafa yapıları aynı. Müşrik din adamları her zaman için Allah'ın indirdiği hakiki dine düşmandırlar. Çünkü onlar bu dinden beslenirler. Maaşları bu dindendir. Geçimleri bu dindendir. Bu dinden zengin olurlar. Kitap yazarlar zengin olurlar, din anlatırlar zengin olurlar, maaş alırlar. Oysa elçilerin en önemli özelliklerinden bir tanesi Kur'an'da şöyle anlatılır. Sizden ücret istemiyoruz. Elçiler ücret almazlar. Onların samimiyet testi bu şekilde çok kolay görülebilir. Elçiler din üzerinden para kazanmazlar. Ve bu Allah'ın direkt olarak onlara emirleridir. Hem söylemişlerdir hem söyle, söylemeleri için emir verilmiştir. De ki ben sizden bir ücret istemiyorum. Ücret sizden ücret istemeyenlere uyun. Bakın arkadaşlar, bir insan şahsına çağırıyorsa, eğer ben sizi şahsıma çağırıyorsam bu büyük bir hata olur. Çünkü Allah'ın indirdiği kitaba insanlar uymak zorundadır. Ben yanlış yapabilirim. Herhangi bir insan yanlış yapabilir. Ama hepimiz Allah'ın kitabını daha doğru anlamak zorundayız. O yüzden bol okumalıyız. Ben burada bir şahsi tecrübemi paylaşmak istiyorum. Kur'an'ı en iyi anladığım dönem, Kur'an'ı çok sık okuduğum bir dönemdi. Yaklaşık üç ay gibi bir sürede Kur'an'ı yedi kez baştan sona anlayarak okumuştum. Ve bu Kur'an'ın ayetleri arasındaki ilişkiyi kurmamı çok daha sağlıklı bir hale getirmişti. Dolayısıyla Kur'an'ı sık okumak ayetler arasındaki ilişkiyi daha sağlıklı bir şekilde kurmamıza neden olduğunu söyleyebilirim. Çünkü kendi tecrübemle bunu gayet iyi biliyorum. Bu yüzden Kur'an'ın sıkça okunmasını tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi burada bakın şöyle bir e, aratma yaptım. İsmail Hünerlice Hoca ne diyormuş? Tavsiye etmiyoruz. Mealden Kur'an okumayı tavsiye etmiyor. Cübbeli Ahmet, onun sesini de dinleteceğim. Bakalım ne diyor?
Biz size niye diyoruz ki tefsirsiz meal okumak haramdır? Niye diyoruz?
Tefsirsiz meal okumak haramdır diyor.
Tefsirsiz meal okumak haramdır. E çünkü çok büyük tehlike. Aha adamın başına gel, benim başıma geldi. Adam geldi evde söylüyor bana. Ya dedim kardeşim,
Şimdi burada videonun tamamını seyredebilirsiniz arkadaşlar. Mealin linkini veriyorum zaten. Bunların çok sesini verince videomu yasaklatıyorlar. O yüzden seslerini vermiyorum. Şimdi burada da Nurettin Yıldız var. Birisi ne dedi? Tefsirsiz meal okumak haramdır dedi. Çok büyük bir şey. Dillerinizin yalan yere nitelemesi dolayısıyla şuna helal bunu haram demeyin, yoksa Allah'a iftira atmış olursunuz. Herhangi helal olan bir şeye haram demek Allah'a yalan iftira e, isnat etmek anlamına gelir. Yani bir din uydurmak, dini bir hüküm uydurmak anlamına gelir. Bu insanı müşrik eder. Cübbeli Ahmet az önceki bu cümlesiyle kendini şirkin içerisine soktu. Burada da Nurettin Yıldız'ı görüyorsunuz. Nurettin Yıldız benim videolarımı yasaklattığı için sesini vermek istemiyorum. Burada soru sorulmuş kendisine. Kendisini tebrik ederim. Güzel bir cevap vermiş. Hiç diyor. Azıcık vereyim sesini.
Arapçasını, Türkçe mealini, İngilizce mealini, İtalyanca mealini, Kürtçe mealini okumak günah olur mu hiç?
Çok güzel. Tebrik ederim kendisini. Kur'an'ın diyor mealini Arapça okumak, işte Türkçe okumak, Kürtçe okumak, İtalyanca hiç aram olur mu? Çok doğru. Doğru bir cevap. Peki bu iki din adamı aynı dinden değil mi? Birisi tefsirsiz okumak haramdır diyor. Bir tanesi de çok sağlıklı, çok güzel bir cevap veriyor. Daha İslami bir cevap veriyor. Her ikisinin de belli sakıncaları var ama <clears throat> neticede haram olmaz. Doğru. Şimdi burada göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi haramdır diyor. Değildir diyor. Ee, burada haramdır diyen var. Ee, tefsir okuyun diyen var. Yani okumayın falan diye falan. Değişik görüşler var. Şimdi burada burayı da biraz dinlemek istiyorum.
Hocam, Kur'an'ı anlamak için sadece meal yeterli mi? Şu anki Diyanet'in mealini tavsiye eder misiniz?
Mealin hiçbirini tavsiye etmiyorum. Yani bu şahsi fikrim değildir. Yani ciddi bir ilim ehline sorduğunuzda size bunu kesinlikle söyler.
Şimdi Kur'an meali okumayı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bu şahsi fikrim değildir. Ne demek o? Senin beynin yok mu? Sen düşünemiyor musun? Akledemiyor musun? Niye senin fikrin değil? Ciddi bir ilim ehli. Sen ilim ehli değil misin? Bu kadar yıl ilim tahsil etmiş, kendi fikri değil. Kendi fikri olamaz. Şimdi hadis meali okuyorlar mı? Okuyorlar değil mi arkadaşlar? Fıkıh meali, siyer meali, dinin bütün kitapları, din adına yazılan bütün kitapların mealini okur bunlar. Hiçbir sıkıntı yok. Onları okuyabilirsiniz. Ama iş Kur'an'a geldiğinde hayır, Kur'an'ı okumayın. Kur'an meali sakın ha sakın zinhar, tehlikeli. Niye tehlikeli? Çünkü bu din adamlarının size anlattığı dinin yanlış olduğunu orada görüyorsunuz. Hemen bakın Kur'an ne diyecek arkadaşlar. Hemen bakalım. Bakın Kur'an'da dört tane ayet bunlara tokat gibi yapıştırıyor. Tokat, adeta bir tokat. Şüphesiz Kur'an'ı öğüt almanız için kolaylaştırdık. Düşünüp öğüt alan var mı? Bu ayeti gördüğümde şok olmuştum. İlk Kur'an'ın mealini okuduğumda. Kur'an Allah'ın kolay dediği bir kitaptı. Ama bana öyle öğretilmemişti. Kur'an olmaz, ilim insanlar okuyacak. Ne demek? Allah öğüt almanız için kolaylaştırdık diyor. Bu ayete bu adamlar iman etmiyorlar. Bakın, bir insan sizi kendine çağırıyorsa bu onun yanlış yolda olduğunun direkt olarak göstergesi olarak görebilirsiniz. Bir Müslüman Allah'a davet eder. Allah'ın kitabına davet eder. Hepimiz özgür bir şekilde Kur'an'ı okuyup onu anlamaya çalışmalıyız. E bizi zaten değerli kılacak şey de budur. Yoksa bu adam ne diyor?
Kuran meali okumayın. Neden? Bu kendim, benim kendi fikrim değil. O kimin fikri o zaman? Sen de birini körü körüne takip ediyorsun o zaman, değil mi? Şimdi bakın bu ayette, dört ayette üst üste ne diyor Allah, Yüce Allah? Öğüt almanız için kolaylaştırdık. Neymiş? Kolaylaştırılmış bir kitapmış Kuran. Çünkü arkadaşlar şöyle bir mantıksal olarak düşünürseniz, eğer Allah zor anlayacağımız bir kitap gönderirse ahirette bizi nasıl hesaba çekecek ki? Düşünsenize. Allah bir kitap gönderiyor. Okuyorum okuyorum ama anlamıyorum. Kapasitem yetmiyor. Çok çaba sarf ediyorum ama mümkün değil. Bu, bu adamlara muhtaç beni bırakıyor. E böyle bir dini anlamak mümkün değil ki. Bu adamlar da anlayamıyor. Alın şimdi ne dedi? Bu benim kendi görüşüm değil dedi. Kendi görüşü bile olamayan bir adam düşünün. Hem ilimle uğraşıyor hem de Kur'an'ın mealini okuyup okumamakla alakalı önemli bir konuda kendisi fikir sahibi olamıyor. Çok ilginç. Ne demek ya? Diğer din adamına bakıyorsunuz, Nurettin Yıldız'a, olur mu hiç diyor böyle. İstediğiniz dilde okuyabilirsiniz. Düşünsenize, bir Rus gidip Arapça mı öğrenecek? Yok, ilk önce Arapça öğrenmen lazım. Yoksa sen bu dini anlayamazsın. İtalyana? Yok, İtalyanca bunu anlayamazsın. İngilizce? Yok yok yok. Hiçbir dilde olmaz. İlla Arapça okuyacaksın. Hayır, Kur'an'ın hiçbir yerinde buna atıf yoktur arkadaşlar. O iman edenlerin göğsünde apaçık olan ayetlerdir. Siz gerçek bir Müslüman olduğunuzda Allah onu anlamanızı kolaylaştıracaktır. Bunlar gibi inkarcılar olduğunuzdaysa bu cümleleri kuracak kadar cehaletin içine düşeceksiniz. Açık söylüyorum arkadaşlar. Allah iman eden, gerçek iman edenler için Kur'an'ı kolaylaştırır onlara. Ama inkarcılar için Kur'an'ı anlamak çok zordur. Birçok insan Kur'an okur ama sağlıklı bir şekilde anlayamaz. İman eden insanlar için çok kolaydır. Şimdi bu ayetleri sizinle paylaşmak istiyorum. Leyl suresinden. Karardığı zaman geceye, açılıp ortaya çıktığı zaman gündüze. Erkek ve dişiyi yaratana, sizin çabalarınız çeşit çeşittir. Verenlere ve korunanlara gelince ve en güzeli doğrulayanlara, kolay olması için onu ona kolaylaştıracağız. Cimri ve zengin olana kendisini ihtiyaçtan, zengin demek ihtiyaçtan kendini uzak da görmek aynı zamanda. Zengin, cimri ve ihtiyaçtan uzak olan olana gelince ve en güzeli yalanlayana, zor olanı ona kolaylaştıracağız. Bakın, bir kolay olanı kolaylaştırma söz konusu, iki zor olanı ona kolaylaştırma söz konusu. Dolayısıyla hangisini tercih etmek istiyorsunuz? Cimri ve ihtiyaçtan uzak olan birisiniz, kendinizi gani ve müstagni görüyorsanız, evet, size zor olanı Allah kolaylaştıracaktır. Ama Allah'a yönelen, içten yönelen birisiyseniz ne yapacaktır? Size kolay olanı daha da kolaylaştıracaktır. Aynı kitabı okuyoruz ama farklı sonuçlara şey yapıyoruz, ulaşıyoruz. Bunun nedeni Kur'an'ın Allah tarafından insanın zihnine daha doğru anlaşılmasıyla alakalı bir takım izinler vermesidir. Eğer layık değilsek Allah bizim algımızı Müsaade etmiyor. Bu çok açık. Çünkü geçmişte de giden elçilere inkarcılar, inkarcılar dinlediler onları. Anlamaya çalıştılar ama anlayamadılar. Çünkü öncesinde temiz bir ahlak, temiz bir karakter gerekiyordu. Ama bu onlarda yoktu. Saldırgandılar, ahlaksızdılar, namussuzdular, her türlü pislik vardı onlarda ve elçilerin mesajları onlar tarafından tam olarak anlaşılamadı. Kuran bunların izahlarıyla doludur. Arkadaşlar lütfen Kur'an'ı yoğun bir şekilde, sık bir şekilde okunun. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Eğer Kur'an'ı okuyamıyorsanız, size zor geliyorsa, o kitapta bir şeyler bulamıyorsanız, bu gerçekten şeytanın size bir oyunudur. Sizi ondan uzak tutuyordur. Ve bu sizin için büyük bir problemdir, onu söyleyeyim. Eğer Kur'an'ı gerçekten sıkça bir şekilde okuyorsanız, evet Allah sizin iyiliğinizi istiyordur ve sizinle Kur'an'ın arasında bir bağ oluşturuyordur. Kur'an'la aramızda sürekli sıkı bir bağ olması gerekir arkadaşlar. İnanan insanlar Kur'an'la bağ-, bağlarını sıkı tutarlar ve onu anlamaya çalışırlar. Bu hayatımız boyunca ilgilenmemiz gereken bir iştir. Hepinize Kur'an'la dolu günler diliyorum. Allah'a emanet olunuz.